Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz.
Bu yıl beş yüz altmış altıncısı Akhisar Belediyesi tarafından düzenlenen Çağlak Festivali Adamlar Konseri ile renklendi. Binlerce müziksever Adamlar grubunu dinlemek için gölet alanında kurulan sahneye akın etti.
Havada ama körler yaremez. Var yaralar elbette, neden olsun bahane. Koca yaşlı şişko dünya, şişko. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım, sen de ver gözünün ferini geri, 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 geri.
Etv mikrofonlarına konuşan Akhisarlı vatandaşlar ise, Belediye Başkanı Besim Dutlulu'ya festival için teşekkürlerini iletti.
Konser heyecanı inanılmaz güzel. Çok güzel bir atmosfer var burada. Daha önceki röportajımızda yine yapmıştık ve ben adamlar gelsin demiştim. Şu an Adamlar konserindeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Çok eğleniyoruz şu an, inanılmaz. Grubu da heyecanla bekliyoruz. Her şey için teşekkür ederiz.
Önümüzdeki yıl için beklediğin bir sanatçı var mı?
Semih Cenk gelirse çok mutlu oluruz. Evet, bütün konserlere gelmeyi düşünüyorum. Süreç inanılmaz güzel gidiyor. Belediyemize de buradan çok teşekkür etmek istiyorum her şey için. Çok sağ olun.
Valla belediyemizden memnunuz. İyi ki böyle bir şey yaptı. Her sene zaten yapıyorlar. Bizi gerçekten mutlu ediyorlar. Şükürler olsun. Valla memnunuz yani.
En çok heyecanlanan sanatçı hangisi olacak?
Valla ben adamları sevdiğim için adamlarda yanayım yani.
Önümüzdeki yıllar için bir beklentin nelerdir?
Semih Cenk gelirse güzel olabilir. Veya
Semih Cenk'i bekliyoruz genel olarak.
belki olmayabilir ama Hadise falan gelirse o da güzel olabilir.
Ben ilk kez katıldım buraya. Çok güzeldi.
Nereden geldiniz?
Ben de buralıyım ama burada değildim üniversite dolayısıyla. Şu an ilk festivalim çok güzel gidiyor.
Peki diğer konserlere gelecek misiniz? Nasıl gidiyor? Önümüzdeki konser
Tüm konserlere geleceğim.
Önümüzdeki yıllar için bir beklentiniz var mı? Bir tavsiyeniz?
Yok. Ama umarım güzel sanatçılar getirmezler çünkü önümüzdeki sene burada olmayacağım. <laughs> Çok pişman olurum.
Beyoğlu'dan geldim, arkadaşlarımla geldim.
Şu anda festivalde e, burada sanatçıları bekliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde de gelecek misin konser?
Allah nasip ederse geleceğiz.
En çok merak ettiğin sanatçı hangisiydi?
Emircan İğrek.
Önümüzdeki yıllar için merak ettiğin, hani şu gelsin dediğin bir sanatçı var mı?
Hadise.
Festival nasıl geçiyor sizin için?
Çok güzel geçiyor, eğlenceli. Ben gelirim her hafta, yani her güne gelirim de dünkü, geçen günküne gelmedim ben. Ama güzel geçiyor.
Gençlerin özellikle istediği bir sanatçı var mı?
Manga. Manga.
Dolu Kadehi Ters Tut gelsin.
Kim gelsin?
Dolu Kadehi Ters Tut gelsin. Lütfen.
Sizin için, sizin için nasıl geçiyor festival?
Güzel geçiyor. Konserler çok güzel.
Başka diğer etkinliklere katıldınız mı?
Yok, sadece konser.
Bizim için her zaman, her yıl çok güzel geçiyor. Allah'a şükür.
Peki festivalde öz- özellikle merak ettiğin sanatçı hangisiydi?
Ee, özellikle merak ettiğim sanatçı yani e, nasıl desem adamlar tabii ki de. Ondan sonra zaten Emircan İğrek var. Hande Yener zaten daha önceden de gelmiş ekstra. Tekrardan merakla bekliyoruz yani tekrardan gelsin.
Peki en çok sevdiğiniz şarkısı hangisi?
Hande Yener'in mi? Adamların mı? Acının ilacı.
Nasıl bir ortam olacak burada birazdan?
Valla Duman'da olduğu gibi. Yani rock grubu. Rock grubunda nasıl oluyorsa öyle olacak.
Nasıl gidiyor festival?
E, çok güzel, e, çok heyecanlıyız. Ben daha bugün ilk defa geldim. Adamları görmeye geldim. sekiz saattir ayaktayız. Sabah birde geldik buraya. Çok heyecanlıyız.
En önde durabilmek için mi?
Evet, her şey adamlar için.
Nereden geldin?
E, Akhisarlıyım ben, Akhisar'dan geldim.
Peki diğer konserlere de gidecek misin?
E, ben yurtta kaldığım için gidemeyebilirim. Hafta sonu olduğu sürece gelmeye çalışacağım.
Peki nasıl buluyorsun festivalleri? Sizin için nasıl?
Festivalleri e, çok güzel buluyorum. Aslında gençlerin bir arada toplanması için harika bir fırsat. Bence e, Türkiye'de şu an festivaller gibi daha güzel bir etkinlik yok.
Peki önümüzdeki yıllar için beklediğin bir sanatçı var, beklediğin bir organizasyon var mı?
E, konser olarak söyleyecek olursak Son Feci Bisiklet ve Dolu Kadehi Ters Tut'u çok bekliyoruz. Son bir şey söylemek istiyorum. Gençlerimiz sanatla bilimle kalsın.
Bence gayet güzel bir organizasyon. Ee, ama yalnızca güvenlik önlemlerinin biraz da arttırılmasını umuyorum ben de. Çünkü daha önceki senelerde yaşanan bazı olaylardan dolayı. Bu şekilde.
Peki, peki festivallerde en çok mek- beklediğin, en çok merak ettiğin sanatçı kimdi?
Bekleyin. Dolu Kadehi Ters Tut ve Son Feci Bisiklet arkadaşın dediği gibi bir de Mor ve Ötesi gelebilir. Sertab Erener gelmişti geçen yıl. Bir daha gelebilir. Onu çok istiyorum. Onun dışında Hadise.
Bence çok eğlenceli gidiyor. Y K S sürecinde bile geliyorum. Emircan İğrek'i bekliyorum. Çarşamba gününü bekliyorum.
Konserlerde önümüzdeki yıllar için beklentin var mı? Şu gelsin dediğim bir sanatçı var mı?
Hiç aklımda yok şu anda. <laughs> Manga olabilir. Ama şu an aklımda çok yok.
Sizler de en önde yer almışsınız. Kaç saattir bekliyorsunuz?
Saat beşte geldik. Ee, plan kurup öyle direkt daldık zaten. <laughs>
Belediye başkanı söylemek istediği bir mesaj var mı?
Teşekkür ederiz her şey için.
Bence çok güzel gidiyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Yani harika. Şu anlık güzel.
Peki e, şu ana kadarki sanatçı performansı nasıl buldunuz ve bundan sonraki performanslardan beklentileriniz nelerdir?
Ee, şu ana kadar her şey çok güzeldi. Daha iyilerini de bekliyoruz. Belediye başkanımıza da çok güveniyoruz bu konuda. Her zaman bir, bir numara bizim için kendisi. Çok teşekkür ediyoruz ona da.
Önümüzdeki yıllar için beklediğim bir sanatçı, beklediğim bir performans, bir şarkı bir, var mı?
Ya aslında çok fazla yok ama yabancılardan belki gelmek isteyenler olursa. <laughs>
Örnek verecek olursa?
Ee, Dua Lipa'ya olabilir. <laughs>
O zaman Akhisar Dua Lipa gelsin diyelim.
Yani bakalım, belki sürpriz.